Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden uzun zaman sonra yeniden mining videosu çekiyorum arkadaşlar. Ve yanımda olan arkadaşım sesini hiç duymamışsınızdır. Ama bugün size sürprizimiz var. Ama tabii ki de arkadaşımın kanalına gittiyseniz tabii ki de sesini duymuşsunuzdur. Ama gitmeyenler duymamıştır. Ve şimdi arkadaşımızı buraya davet ediyoruz. Hello my friend. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an önümde gördüğünüz arkadaş yanımdaki arkadaş. Ve konuşsun. Konuşmayacakmış. O kadar büyük kanalımız yok. Altları bir şey 20 kişi izleyecekler. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşım. Konuşmayacağım yazıyor. Okuma yazma bilmeye de bunu yapayım. Neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşımla bugün video çekeceğiz. Ama bugün arkadaşımın sesleri olacak. Ben de şuradan miçik çıkarmaya başlayacağım. Deneyeceğim. Bir de miçik çıkıyormuş böyle. Herkes önünde böyle. Çıksa ne güzel olurdu. Evet. Evet arkadaşlar. Uzun süre sessizlikten sonra evet devam edelim. Şimdi arkadaşım ne yapalım? Konuşur musun <laughs> lütfen? Konuş konuş. Utanıyor mu? Utanıyormuş. Bak neden burada AFK duruyor? Şunları yok et de hadi gel oyun oynayalım. Evet. Konuşmayacağım, konuşmayacağım diye tutturuyor arkadaşlar. Hala bekliyorum. Evet. Biz bunu beklerken hala şey açıyoruz. Ne de diyorsun ki? Ben de anlamadım arkadaşlar ne dediğini. Belli değil. Evet arkadaşlar. Konuşsun lütfen arkadaşım. Evet bundan değil, yorumlara yazın, konuşsun şu. Konuşsun. Bu videoyu çok uzun yapmayacağım. 5 dakika. Arkadaşımla şu an tanışma, yani sizinle tanıştırma videosu olarak bu videoyu arkadaşımın kanalında yüklettireceğiz. Ve bu videoyu tam olarak arkadaşımla beraber burada konuşarak çekeceğiz.
Evet. Bu videomuz şimdi 10 like gelirse arkadaşımla korku videosu çekeceğim. Evet. Evet. Şimdilik video 15 dakika dedim ama burada bitireyim. Çok uzun sürmesin. Boş boşuna bir hareket ediyor. Evet. Evet arkadaşlar. Hepiniz görüşürüz. Bay bay. Korku videosu bu videoyu tam olarak 100 like çıktı ağzımdan ya. 10 like gelirse o zaman <laughs> arkadaşlar öksürmek için kendini tutuyor. 10 like gelince, 10 like gelince bu videoyu <laughs> yeni bir video çekeceğiz ama korku oyunu arkadaşlar. Bugün böyle gülüyoruz çünkü ilk defa evine girdim. <laughs> Yani <laughs> neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Ve bay bay.